Efendim kardeş.
Alo Ser abi. Abi Hülya yengeyi kaybettik.
Nasıl? Harbi mi diyorsun lan?
He abi başımız sağ olsun.
Lan delirtmesene adam amına koyayım. Ne olmuş?
Tamam. Hülya abla. Hülya abla ölmüş kardeş.
Deme lan kardeş.
Arif, sen bu Osman Gevşen'in takıldığı mekanı biliyor musun kardeş?
Ee, mahallenin oradaki kahvede torba tutturuyordu.
Yürüyün lan. Yürüyün gidiyor, hepsinin amına koyacağız. Kimi görürsek sıkacağız lan. Onların hepsinin amına koyacağız. Bana bakın lan! Bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satar, kim Osman Yavşan'a selam verir? Arvadınızı sikerim. Kime diyorsun lan? Çık Arif! Çık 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 çık!